Herkes sevilmek ister. Buyurun, çantayı buraya koyabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar. Herkes aşık olmak ister. Ama bazıları kalplerinin sesini duymaz. İşte onlar benim için en zor olanlarıdır.
Affedersin. Ne çiziyorsun öyle?
Kusura bakma. Aa, kötü bir alışkanlık işte.
Yani ben o kadar asık suratlı mıyım?
Şimdi sen de beni çiz. Çok güzel olmuş. Bu kadar güzel resim yapmayı nereden öğrendin sen?
Bir aralar ressam olmayı istiyordum.
Yolcularımızın dikkatine, teknik bir arıza nedeniyle Polignano'ya gidişimiz ertelenmiştir. Dileyenler trenden inebilir. Bakım çalışması dört saat sürecektir.
Ben burada iniyorum. Gelmiyor musun?
Kalsam daha iyi olacak galiba.
Peki. Hoşça kal.
Ne tuhaf. Kahramanlarından çok aşk hikayelerini sevmez miyiz hep?
Bekle!
Geldin mi? <laughs> Trende o kitaba kendini çok kaptırmıştın.
Yarın Roma'da bunun sınavına gireceğim. Siz şey diyorsunuz, e, tıp hazırlık galiba.
Doktor mu olmak istiyorsun yani?
Ailemi mutlu etmek istiyorum. Ne taraftan gideceğiz?
Bu bize yardım eder.
Bozuk bu.
İyi şans için taşıyorum. Bazen insan hangi yöne gideceğini bilmekten daha çok şansa ihtiyaç duyar.
Ne yapıyorsun sen?
Bu güzel manzarayı kaçırmak istemedim. Sen de çizsene.
Hayır. Hayır.
Hadi ama o kadar yeteneklisin ki. Çok iyi bir doktor olacağından kesinlikle eminim.
I'm wasted losing time.
Pekala. Söyle bakalım. Nereye gideceksin?
I'm foolish.
Bilmiyorum ki. Güzel tarafı da bu zaten. Sen nereyi tavsiye edersin?
Bilmem ki. İlk kez evden bu kadar uzaklaştım.
In the darkness I will meet my creators, and they will all
Vedalaşma konusunda iyi değilimdir.
I'm suffocate.
Vedalaşma öyleyse. Yarınki sınavda şans getirsin.
I should go now quietly, for my bones have found a place to lie down and sleep,
İşte bu zor hikayeler için gözden kaçabilecek minik işaretleri saklarım.
where all my layers can become reeds, all my limbs can become trees, all my children can become me. What a mess I leave to follow, to follow, to follow, to follow.
Marco!
Her gün binlerce aşk hikayesi bir yerlerde yaşanmayı bekler. Ama bazıları yollarını bulmak için küçük bir yardıma ihtiyaç duyar. Bir ad ve soyadın bile yardımı olur. Bendeniz Aşkın Sesi. Bunlar da Aşktan Hikayeler. Keyfi yolunda, aşkı sonunda.